Artık bana Gülçin Kaptan diyebilirsiniz. Tekne ehliyetimi nasıl aldım? Haydi gelin sizlere göstereyim. Öncelikle E-Devlet şifrenizle Ulaştırma Bakanlığı'nın sitesine giriş yapıyorsunuz. 10 saatlik kaptanlık, 1 saatlik telsiz eğitimlerini online olarak tamamlıyorsunuz. Yeni başlatılan 4 saatlik uygulamalı eğitim için kayıt yaptırıyorsunuz. Kendinize en yakın lokasyonda bulunan yelken okuluna başvuruda bulunuyorsunuz. Bize en yakın lokasyon Kalamış Marina. Burada birçok yelken okulu da mevcut. Eğitimleri tamamladıktan sonra online sınavlara katılıyorsunuz. Sınavları başarılı bir şekilde geçtiğinizde kart harçlarını yatırarak size en yakın olan liman başkanından kartlarınızı bastırabilirsiniz. Kaptan olur olmaz tabii ki de kendimi denize attım. Ve belgelerimiz hazır. Bu belgelerle 24 metreye kadar yat kullanabilirsiniz. Tekne yaşantısı ile ilgili merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Biz oradan yanıtlayacağız. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.